Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim meşhur keklerimden yapacağız birlikte. <laughs> Şimdi 3 tane yumurtayı ben kırdım. Bunu bir bardaktan birazcık az bir şekerle çırpıyorum. İyice çırpıldıktan sonra içine önce sıvıları, bir bardak süt, bir bardaktan biraz daha az, yani yarım bardağın bir tık üstü sıvı yağ. Yine karıştırıyoruz. Sıvıları karıştırdık. Şimdi ben bir paketten bir çıt fazla, yani 1,5 paket kadar vanilya koyuyorum. Şekerli vanilin. Çünkü tadı çok leziz oluyor. Normal bir paket kabartma tozu koydum. Bunu da bir çırp döndürüyorum. Şimdi 2,5 bardak un var burada. 2,5 bardak unu. Önce ben şöyle bir yayılmasın diye bunu üzerine örterim. Beraber örtelim diyelim. Sonra sıyıralım. Evet, başlıyoruz. Önce düşük ayarda bir çeviriyorum. Bunlar önemli arkadaşlar. İyi dinleyin beni. Şimdi düşük ayarda çevirdikten sonra etraf bunu olmasın diye yaptım bunu ama bence başka mantığı da vardır kesin. Şimdi çoğaltıyoruz. Evet. Hızlandırdık. Bence buradaki püf noktası bu karışımı iyi yapmak. Ben iyice karıştırdıktan sonra kendime şöyle kelepçeli bir kap aldım. Yağlı kağıt koydum. Kek karışımımı bunun içerisine döküyorum bir güzel. Önce çikolataları böyle parçalar haline getirdim. Burada kum kağıtlar yaptım. Şimdi ben önce biraz daha bir çıt daha bölerek çikolataları atıyorum içine. Şimdi kum kağıtlarımıza sıra geldi.